Merhaba, ben Pınar Sibirsky, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere on altı on sekiz ay bebeğinizin uyku düzeni nasıl olmalı biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi artık bebeğimizin bile değil, küçük çocuğumuzun, minik taytayımızın, İngilizce'de toddler diyorlar bu döneme. Yani böyle yürürken tatlı tatlı yürüyorlar ya, işte taytay dönem. Ee, çok hareketli oldu, artık duvarlara tırmandı, tutamadığınız büyük ihtimalle bir dönem. Ee, ve benim tabii çok sevdiğim bir dönem gene, çünkü hala minikler çok tatlılar ve yürüyorlar, bir şeyler paylaşmaya başladınız. Bence çok keyifli bir dönem. Ee, tabii bu hareketlilik uykulara da biraz yansıyor. Yani yatağa koyduğunuzda artık belki öyle eskisi kadar çok çabuk uykuya dalmıyor olabilir. Çünkü bu yürümenin heyecanı, gün içerisinde öğrendiklerinin heyecanı, kedi görmüş olmanın heyecanı, hepsi uykuya dalışını birazcık etkileyebilir. Bu gayet normal. Şimdi biraz düzenden bahsedelim. Ee, on altı on sekiz ay arasında artık gündüz tek uykuya geçmiş olur yüzde seksen ihtimalle. Belki on altı ayda hala iki uyku yapıp iyi bir düzende olabilirsiniz ama yavaş yavaş önerim geçin tek uykuya. on yedi on sekizde kesin tek uyku olmalı. Ben genelde yeni başladığım ailelerde on altı ayda da tek uyku düzeni oluşturuyorum. Şimdi biz iki uykudayken hatırlarsınız sabah yedide uyandırıyorduk bu son demlerde on üç on beş aylarda, çünkü iki tane uyku sığdıramıyorduk. Şimdi ise tek uykuda sabah sekize kadar uyuyabilir. En geç sekiz şeklinde oturtalım. Çok güzel bir uyanma saati yedi ile sekiz arası. Ee, öğlen uykumuz yine e, on iki gibi öğlen yemeğimizi yiyelim. Artık uyanıklık süresi pek bakmıyoruz bu yaşta. Yani tek uykuya geçtiğinizde ve bu tek uykuyu yavaş yavaş oturttuysanız on iki gibi öğlen yemeğimizi yiyip on iki buçuk bir gibi de çocuğumuzu yatırıyoruz. Yani o gün çok erken kalktıysa belki bunu on iki on iki buçuk yaparsınız. Normal yedi buçuk sekizlerde kalktıysa da fix olarak on ikide yemek, on iki buçuk bir gibi yatış yapabilirsiniz. Artık daha rahat bu açıdan. Eskiden uyanıklık süresi hesaplıyorduk. Öğlen uykumuz ne kadar olmalı? Vallahi iki saate kadar olabilir. Ee, bir ile üç arası mesela. Çok güzel bir düzen. Sabah yedi buçuklarda uyandı, on iki gibi yemeğini yedi, bir ile üç arası uyudu. Akşam da sekiz buçuk gibi yattı. sekiz gibi artık uyuma hazırlıklarına başladık. sekiz buçuk gibi yattık. Yani gördüğünüz gibi eskiye göre aslında çok daha geç yatırabildiğimiz aylara geldik. Tabii ki bu bir örnek düzen. Yani sizin bebeğiniz mesela sabah altıda kalkıyordur düzenli olarak. O zaman ne yapacaksınız? Belki öğlen yemeğini biraz öne çekeceksiniz ya da yatmadan önce iyi bir ara öğün verip uyanınca öğlen yemeği. Gene on ikiden önce gündüz uykusuna yatırmayın ama her halükarda. Diyelim ki on ikiden ikiye uyudu. O zaman da siz akşam yedi buçuk civarlarında yatırırsınız. Yani her zaman çocuğun sabah uyanma ve öğlen uyku miktarına göre o akşam yatışında bir miktar öne çekmek mümkün.
Gündüz uykumuz böyle. Akşam yatış saatlerimiz gene yedi buçuk sekiz buçuk civarlarında değişiyor. Tabii yaş büyüdüğü için biraz daha böyle misafirliğe gittiniz, yemeğe gittiniz akşam esneyebiliyor artık. Yani altı aylık bir bebek yarım saat bile geciktiğinde sıkıntı olabiliyorken on sekiz aylık bir bebek akşam sekiz buçukta yatacağına o gün dokuzda yattığında çok da bir sıkıntı olmaz ama düzenli yapmanızı önermiyorum. Tercihim, tercihimiz biliyorsunuz ayrı oda. Yani eğer aynı odada rahat uyuyorsanız tabii ki bozmak zorunda değilsiniz ama ben dört aydan itibaren ayrı oda öneriyorum. Gece beslenmesi doktorunuz özel bir durumu var ve beslensin demediği müddetçe yapmıyoruz bu yaşta. Ee, gerçekten ihtiyacı yok. Yani bebeğiniz gece birkaç sefer emiyor ya da biberon alabilir. Bu ihtiyaçtan değil alışkanlıktan emin olabilirsiniz. Dediğim gibi doktorunuzun e, önerisi bunu da e, gösteriyorsa. E, su damlatmayan bir su biberonu koyabilirsiniz yatağına. Suyunu kendi kendine içebilecek bir yaşta artık yatağında oturup suyunu içip yatabilir gayet rahat bir şekilde. Uyku rutinlerimiz bu yaşlarda gene e, bir önceki bölüme de benzer. Kitap okuma yapabiliriz, diş fırçalama ekleyebiliriz, işte camdan bakıp konuşabiliriz, kediler köpekler uyumuş. Odadaki hem salondaki hem odasındaki uyku e, oyuncaklarını toplayabilir. Bir yandan da iyi uykular der hepsine. Böylece hem toplamayı öğrenir hem onlara iyi uykular diye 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 böyle uyku moduna birazcık gireriz. Gene bağımsız uyumayı öğrettiyseniz tabii bu rutinlerin sonrasında yani bir on beş yirmi dakika rutin yaptıktan sonra öpüp yatırıp çıkabilirsiniz. Ee, onun dışında gece uyanmalarında bağımsız uyuyan bir bebeğimiz varsa zaten normalde yanına gitmiyoruz. Ya da bir ihtiyaç yoksa gitmiyoruz, kendi uykuya dönüyor. İhtiyaç varsa da gidip kontrol edip çıkıyoruz. Bu dönemin uyku özellikleri bu şekilde ve bence artık tek uykuya tamamen geçildiyse çok da rahat. Çünkü tek uykuya başladıktan sonra, tek gündüz uykusuna başladıktan sonra yaklaşık üç dört yaşına kadar düzen böyle gidecek. Diğer ayları da konuşacağız zaten ama bu en önemli, bu yaştaki geçiş, bu iki uykudan tek uykuya geçişle birlikte oturan bu düzen artık yıllarca neredeyse devam edecek diyebilirim minik oynamalarla birlikte. Ve rahatladınız. Bence rahatladınız uyku açısından yani. Umuyorum bağımsız uyumayı da öğretmişsinizdir. Bu şekilde saatlerini de organize ettiğinizde bebeğinize çok keyifli günler geçireceğinizi diliyorum. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.